Ben başladım.
Maceralarından herkese merhaba. Ben Mücahit. Yanımda Dogukan, Meryem ve Mert var.
Meryem.
Mert burada mı?
Muco başla.
Merhaba.
Ayşe Meryem başladı diye.
Merhaba arkadaşlar, ben Meryem ve bugün Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Mücahit, Mert ve Dogukan var.
Dogukan telefon çalıyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dogukan. Bugün sen Minecraft Hunger Games bölüm 4.
Geldim.
La telefon çalıyor arkada. <laughs>
Ben güneşe doğru gittim.
<laughs> Allah.
Güneş yardırdım ben.
Taş kılıç.
La sıçtı lan. Ben güneşe doğru gideceğim. Güneş nerede?
Ben güneş.
Güneşi bulamıyorum. Lan güneş yok. Bismillah. Güneşi kaybettim.
Taş kılıç benim beyler.
Hadi biri bana buz yap.
Muco git git. Muco git. Ben adam
Neredesin lan? Aha arkanda taş kılıçlı adam var. Arkanda taş kılıçlı adam var.
benim. Benim.
Git bunu git al. Bak taş kılıçlı.
O alamam abi. Zırhım yok, yürü.
Abi güneşe gelsenize, manyak mısınız? Adamlar var.
Geliyoruz abla. Abi diyesim.
Adamlar var.
Abla diyesim geliyor. Ay abi diyesim geliyor. O adam bakta.
Deav.
Abi.
Beyler bir tane hack var. Beyler bayanlar.
Abi abla teyze hala. Ben gidiyorum pampa.
No, onu toplu öldürebilirsek güzel.
Suyun üstünde duruyor resmen.
Toplam. Ah. Julia Mariza bana kılıç ver. Julia Mariza diyorum Meryem. Julia Mariza mı lan senin adın?
Abi, iki two iron, two iron.
Two Iron. Yarısı İngilizce yarısı Türkçe karıştı. Bana kılıç ver. Bir şey ver bana.
İkisi de ben.
Bir şey ver.
Ay bir dakika, çok heyecanlı. Lan!
Ver bana bir şey ver oğlum, bir şey ver.
Aa, ya.
Heh. Kızım oğlum neyse.
Oha Meryem zırhı nereden buldun? Yuh.
Zırh ver bana, zırh çabuk.
Bulurum. Ben gidiyorum hemen.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben gidiyorum chest.
Ben gel gel madenin içine gel.
Abi top.
Kılıç vereceğim.
Öldüm.
Mağaranın içine gel.
Aha Mert öldü.
Öldüm.
Mert mi öldü?
Hı hı.
Of Mert of.
Oh Mert o beraber duralım yoksa öleceğiz biz de.
Ya abi benim peşimden gelin ya. Bu chestleri ben ölümüne kadar biliyorum.
Bana kılıç bul lan.
Ben double'a gideceğim.
Doğukan'a verme, Doğukan'a verme, bana ver.
Benim taş kılıcım var.
Oha o zaman bana ver zaten.
Oha arkamda adam varmış.
Öl öl öl.
Oha abi zırhım yok, size geliyorum bak abla abi size geliyorum, taş kılıçlı adam.
<laughs>
Sahilde bekleyin beni lütfen.
Ben sahilde değilim.
Oğlum biz.
Sahile gel çok acil.
Ben uçakların oradayım abi.
Sahile gel Allah rızası için, Allah kitap için.
Tamam abi geleceğiz, dur.
Dur bana kılıç ver çabuk, güzel bir kılıç ver.
Tamam ben yukarı geliyorum, yukarı geliyorum. Adamdan kurtulmaya çalışıyorum şu an.
Bana güzel bir kılıç bul.
Ulan var ya videodayken bu kadar şey olmamıştım.
Abi al.
Hadi güzel.
Al şunu şunu. Aa bir dakika.
<laughs> Lan.
Ayakkabıyı. Heh tamam. Al şunu.
Bana zırh... Oha epic chest'imi mi aldınız siz benim?
Lan bana tahta kılıç falan ver.
Abi yok ki. Al, fazladan yayın var. Yemek istiyorsan verebilirim. Abi şu an uçaktayız. O bir tane iki tane daha chest var mı?
Tamam ben en yukarı. Daha ben sizin yukarınıza çıktım epic chest almaya.
Ha gördüm gördüm. Orası epik değil ki. Burası çok epikti.
Gel istersen göstereyim epic chest'i.
Göster. Hiç bilmiyorum çünkü. Bir tane kule var böyle gözleme yeri.
Al tahta kılıç vereceğim Muco gel.
Heh gel gel. Gel gel gel.
Yukarıdayım gel.
Ha burası mı epic chest?
Dur dur gel.
Muco'ya atarsın. Şuraya da atayım. Lan Muco.
Geliyorum. Gel.
Muco parkur.
Gel.
Şurası değil mi?
Gel. Neredesiniz lan?
Hani beyaz beyaz bir yer var ya.
Aha taşta kılıcı var yerde.
İşte ben attım.
İyi bok. Şimdi
Şimdi ben ayrı zırh olayım da bir de diamond alayım.
hayalini kurusun.
Ha, şimdi görürsün Mücahit. Al al kapak kapak.
Mücahit. Ne? Neredesiniz?
Mücahit diamond çıkmadı ama kapak.
Yoksunuz oğlum siz.
Bana demir bir göğüslük verebilir misiniz? Demir göğüslük fazladan var.
Yoksunuz siz, neredesiniz?
Yok ki.
Aha taş kılıç. Ve demir buldum.
Bana lazım.
Oğlum bu yatakta yemesin
Bana versene Mücahit.
Demir buldum.
lan.
Tamam baba, yemeyeceğim.
Vallahi billahi ya.
Tamam.
Vay.
Bir dakika, mikrofonu kapatıyorum beyler.
Uyuyamaz oğlum baban lan.
Anne saldırısı.
Ses nereden geldi lan?
3 tane demir var.
Benden gelmedi.
Bana versene bir tanesini.
Oğlum neredesiniz siz bozuklar?
Crafting table'ın orada bekle.
Oh bende stick var.
Stick var mı stick?
Bir tane, onu da kendime saklıyorum.
Demir şey göğsünüz var mı fazladan?
Ah bunlar siz misiniz? Bana şey bir iron fazladan bir iron olan.
Gel gel şurada crafting.
Yok ki. Bir dakika ben şu sesleri kapatayım. Evet, kapat.
Ya masum benim yapışıyor yere ya.
Abi gelin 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 gelin.
Gelin burada crafting var. Gelin gelin. Burada
Nerede?
Nereye?
crafting var.
Nerede olduğunu söyle.
Gel Meryem gel. Ben videoyu durdurdum.
Niye abi?
Abi şey oldu.
Aa, iron.
Abi Mücahit'e ver.
Aha bana ver çabuk. Çabuk bana ver.
Üçümüz iron kılıç yapacağız şu an.
Bana versene.
Hı.
Gelsenize. Bak burada.
Crafting nerede? Aha Meryem'i tuttum oltayla. Köpeğim gibi gezdiriyorum kızı. Gel gel. Boost. Ben aldım onu.
Ben burada crafting var.
Boost. Boost yap.
Sen boost yap. Boost.
Ben senin önündeyim şu an.
Nasıl önümdesin ya?
Crafting.
Evet önündeyim.
La. La.
Ben iron kılıcımı yaptım.
Önündeyim dedim, önündeyim dedim.
Iron kılıcı yaptım ben.
Lan ters kılıç gel. Olur.
O.
Ya elim donuyor resmen ya.
Mücahit deri pantolonun var mı?
Lan ne oluyor bu? Bozuldu bu crafting ha. Ya.
Size bir tane double chest göstereyim mi?
Ah elim çeviremiyorum mouse, enerjim kalmadı.
Oha bot atılır mı? Bot atılmaz. Bu
Ne
Biliyorum abi.
map'te.
yapılır? Allahu Ekber.
Allah.
Maymun suratlı gel lan. <laughs>
Allah abi ne yaptın? Seni gel gel kılıçla bir tane vurayım ya.
Hayır, hayır, kaç kaç, vallahi kaç, koru beni Meryem.
Ya yapmayın. Şşş. Yapma.
Allah vurma Meryem.
Yapma sakın.
Git.
Nerede lan bu?
Allah! Allah!
Yapma, vurmayın.
Tamam sakinsin.
Öldüm. Öldüm.
İkinizi de öldüreceğim şimdi.
Öldüm. Öldüm.
İkinizi de öldüreceğim şimdi.
Sakin.
Gelin buraya.
Sakin.
Ya <laughs>
İkinizi de öldüreceğim ya.
kim?
Ses.
Manyaklar ya. Vuruyorlar birbirlerine.
Mücahit atlama adam var. Gelin beyler şurada bayanlar.
Senin yüzünden öleceğim.
Nerede lan adam?
Mal.
Oğlum.
Gel şurada.
Nerede lan? Sen nereden görüyorsun?
Bak geliyor.
Aa, nerede? Aa, gördüm gördüm.
Gelin lan şurada adam.
Sen beni kovalıyormuş gibi yap.
Allah beni kovalıyorlar. 3 kişi beni kovalıyor.
İki kişi oğlum, sen sayma yeteneğin mi yok senin?
Adam nereye gitti?
Sen matematiği kasaptan mı öğrendin?
Sen öğrenmiş olabilirsin. Adam var diyorsun. Sen chest açıyorsun Meryem.
Bunda değil, yemek çıktı. Adam gitti, eğildi.
Nerede adam? Ha?
Adam eğildi büyük ihtimal. Şu ağaçların üstünden gidelim. Atlayamadım.
Adamın ismini şu an görüyordum.
Baba.
Burada mı?
Aa, adam şurada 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 gelin.
Nerede lan?
Bak, açık alanda açık alanda gelin sahilde. Bak çaklar orada adam. Görürsünüz.
Durun. Bırakmayın beni.
Bak adam orada orada karşıda.
Neredesiniz lan? Aha gördüm sizi. Geliyorum. Bekleyin.
Adamın göğsü benimdir.
Oha ayrı kılıçmış lan bu.
Alırız.
Abi okum olsa al.
Hile kullanmıyorsunuz değil mi?
Yok abi hiç hile yok bende. No hile. Oha adam durup o abi canım azaldı.
Buz, buz.
Canım azaldı benim. 2 kalp gitti ama azaldı. Dalamam bu kalple. Adam içeri girmedi mi ya?
Lan. Aşağı içeceğiz sandım.
Golden Apple'ydi adam.
Alırız.
Kaç abi sen? Helal oha Meryem'e bak. Oo ok prolu.
Evet.
Benden daha iyi olamaz.
Meryem. Ananı sat. Ananı.
Anan. Ya.
Bir kalp. Bir kalp.
Ölsün.
Ha, okum
Şaka yap.
Bir kalp ne olur.
bitti.
Bir kalp.
Ben adamla savaşıyorum.
Bir kalp.
Atla gel buraya atla. Benim yanıma atla. Çabuk lan.
Öleceğim. İki kalp.
Ben sıkıştım buraya.
İki kalp öleceğim. Adam öldürdü beni. Ya abi neredesiniz siz? Mal mısınız ya?
2,5 kalpli adama dalıyorum. 2,5 kalpli adama dalıyorum.
Ya %100. %100 malsınız? %100.
Oha kestim.
Kızım.
Ya çıkın ya. Çıkın Allah aşkına çıkın.
Ben sıkıştım burada. Aha deathmatch başlıyor.
Çıkın.
Deathmatch.
Deathmatch başlıyor deathmatch.
Hayır abi çıkın.
Oğlum deathmatch başlıyor kızım, neyse.
Çıkın şuradan.
Çıkmayacağım. Ya ne olur ya, deathmatch başlıyor. Bu kim?
Lütfen Meryem. Please.
Hayır.
Ya video iptal olmamalı.
Bak ben bile videoyum. Ben video.
Bakın.
O video yaşayacak.
Ben
Çıkın. O da söylüyor.
Adam öldü mü lan? Adam öldü mü?
gel item vereyim gel
23.
Gel.
Muco. Al abi.
23. Vote 4. 23 vote 4.
Oh.
23'e girin.
Vote 4. 23 23 anlamam.
Muco şey ayakta satma helal. Muco zırhlarımız aynı değil. Kaç eksik?
Girsenize 23'e. Al işte.
Aha adam var.
Abi ben tek başıma.
Adam var adam var. Adamı kesersek deathmatch. Muco sen beni kovalamış gibi yap gel. Yürü Muco ben de seni kovalayayım.
Lan birbirimizi niye kovalıyoruz biz?
Yürü. Koş abi koş abi koş. Adam vardı.
Neredeydi o adam? İsmini ben de gördüm, kaybettim.
Yürü abi.
Bu taraftaydı galiba.
Seni kes. Sahilde büyük ihtimal adam vardır yürü.
Aha kas buldum.
Siz takılın abi. Ben de tek başıma takılacağım.
O.
Kıza helal olsun ha. Güzel ok atıyor Muco. Senden bile iyi lan.
Hadi lan biz onunla kavgasına girdiğimiz var. İkimiz de aynıyız lan onunla. O vuruyor ben vuruyorum. O vuruyor ben vuruyorum. O vuruyor ben vuruyorum.
Bundan sonra adam şurada, adam şurada, şurada yürü yürü.
Ben seni öldürürüm.
Adam sahilde.
Sen beni öldürdün ama çarpıldım yani.
Hayır.
Muco
Ya çarpıldım, sen bana iki tane attın öldüm sonra da. Hani oynardık. Hani aa çarpıldım dedi. Aha adam var.
işte dedim ya.
Aha ikisi de orada. Dal.
Ağzı yüzü yamuk yumuk olmuştur. <laughs> Çarpıldım.
<laughs>
<laughs>
Lan kaçmasın.
O suya girerse işi biter abi.
<laughs> Lan ne oluyor? Elim kayıyor. Ah, ah aldım.
Kestim, arkamdan gelmiş. Oha! Abi şu adam diamond kılıçlı. Muco videodasın değil mi?
Evet.
Helal.
Ben başka bir yerde oynuyorum.
Meryem başladı oyun.
Aa sen girdin mi?
Hassun.
Ben videoyu başlatayım o zaman.
Tamam.
Ona ne geliyor bana? Mücahit.
Konuşmayın abi, konuşmayın.
Biz başkasına verelim.
Abi konuşmayın. Bir dakika lan.
Vur şuna vur. Vur helal olsun. Vur. Allahu Ekber. Ölüyorum.
Çık Muco çık.
Aha ölüyorum. Geç önüne çabuk. Aha öldüm. Ölmedim.
Video başlamıyor, nedenini bilmiyorum ya.
3, 2, 1.
Neyse başlattım.
Muco vur.
Merhaba.
Mücahit vur. Bir tane vursa ölecek. Mücahit bir tane.
Yemek aldım sadece.
Çak.
Lütfen. Bir Mücahit bir buçuk kalp.
Oh be.
Abi konuşmayın.
Dime al çabuk al.
Aldım Mücahit. Bak dalma, dalan top.
Tamam dalma. Item boşaltamıyoruz mu lan?
Mücahit bir buçuk canım var. Bak Allah'ın
İnşallah ölürsünüz. Bir şey olur. Server çöker.
Zaten ikimiz kaldık ki.
deathmatch'teyiz, ikimiz kaldık.
At bana bir şey at.
Olsun, server çöker ölürsünüz inşallah.
<laughs> Gene koyacağım ki.
Lek girdi. Hah, girdi, çıktı.
Bacak.
Diamond kılıç yok mu burada? Bir şey yok mu abi?
Bacak girdi.
Lan taş kaçı bir adam. Hadi tüküreyim.
Mücahit şeyin var mı Flint'in?
Neredesin? Galatasaray rengindeki kamyonun yanına gel. Çabuk.
Galatasaraylı kamyon mu? Kim burada Galatasaraylı lan?
Abi ben inşaata gittim.
Cyber...
Mücahit bana ok ver ya da stick ver. Ay şey ver.
Ok.
Diamond'ın varsa diamond kılıç yapak sana.
Yok işte.
Ok ver bana. Ok ver biraz.
Yok. 5 ok var.
Bir tane al.
Ne bir tane atacağım.
Ya abi flint var mı flint?
2 tane var. Al bir.
At.
Al.
Abi ikisini de at işte ya. Of, sen adamsın.
Attım ya. Yok kara olacaktık ya Rabbim.
Tamam hadi başla gel.
Ya alırsın. Elim kayıyor çünkü. Tutamıyorum, titriyorum şu an. Niye bilmiyorum. Soğukladım lan. Baş. La.
Dur.
Dur lan başladı diyecektim.
<laughs> De başla. Başla yürü başla.
Başla dedim. Neredesin oğlum sen?
Öldüm.
Öldün mü?
Evet düştüm aşağıya.
<laughs> Ben de intihar eden bari.
Lan Golden Apple yok. Yeme.
Yemedim mal, yemek yedim.
Golden Apple.
Golden Apple.
Ya ben oynamayacağım Minecraft.
Gel Muca gel gel gel.
Sıkıldım mı?
Gel canımda
Mücahit bu elden sonra LoL atak mı?
Atak.
Oo Mücahit LoL'le mi oynuyor?
Tamam ararsın sen beni, tamam mı Mücahit?
Tamam.
Açacağız.
Doğukan.
Mücahit işte kılıç kılıca gel ya. Kılıç kılıca gel.
Aha oklar bitti. Hadi lan. Yakmak var mı?
Var abi var, her türlü şey var. Sen benim yakacaksın. Oha yaktı, helal.
Lan ben hep çarpıla çarpıla ben çarpılıyorum zaten.
Oo!
Aha.
Helal.
Helal olsun.
Bitti bitti. Helal olsun.
Her neyse. Bu videonun sonuna geldik. Bizi teşekkür ederim.
Mücahit yüklemezsen döverim.
<laughs> Herkese bay bay.
Yüklemezsen bugün döverim.
Bay bay.
Şu ben